Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosuyla yine karşınızdayım. Evet, Mayıs ayına bomba taktiklerle girdik cidden. Ee, kullanan herkes illa ekmeğini yemiştir. Patlayan olduğumu bilmiyorum ama e, özellikle dört üç üç A ve B mükemmel iç içe taktikler var. Defansifleri ayrı, ofansifleri ayrı taktikler vardı. dört iki, dört dört iki B de aynı. Kime, ne zaman, nasıl kullanacağını sesli bir şekilde dinlerseniz siz de başarıyı elde edersiniz. Ee, başarı tabii ki şans da olacak biraz. Ee, ama rastlantı, en azından biz gerekli işlemleri yapacağız. Gerisi oyunun vicdanına kalmış, merhametine kalmış. Şurada olduğu gibi mesela gelelim. Mesela size bir örnek vereyim. iki bir yenildim. Şöyle bakalım. bir sıfır yenerken kırmızı kart yedim. Sonra maç zaten rakibe dönüyor. Şöyle bakın. dört şut çekmiş. Zaten dakika kaçta yiyoruz? kırk üçte kırmızı kart yiyoruz. Oyun bitiyor orada. Ee, rakibe oyun, hani dediğim gibi bu, bu şeyde maalesef şans olayı, şans faktörü bir tık daha fazladan ön planda maalesef. Ee, yoksa hani yanlış anlamayın. Bak şimdi buranın maçı var mıydı? Mesela bugün karşılaştığım adam Haso Baso kardeşime de selam olsun bu arada. Mesela üç bir deplasmanda yendik. Şöyle göstereyim kadro değerlerimizde. Neredeyse dip dibeyiz. Ama şöyle bir şey göstereyim. Hemen karşılaştırma yapalım beraber. Forvet hattı yüz yirmi bir, yüz yirmi, yüz on sekiz, yani yaklaşık yüz, yüz on dokuzluk bir dört üç üçte üçlü forvet hattı var. yüz on yedi, yüz on dört, yüz on iki güzel bir orta saha yapısı var ve yaklaşık yüz on üç ortalaması var orta sahasının. yüz bir, yüz sekiz, yüz yedi, yüz yedi ile oynamış. E, defans hattı var. Kalecisi yüz on üç. Deplasmanda biz ne yaptık? Gelelim bizim takımımıza. yüz yirmi bir, yüz yirmi bir, yüz iki. Üçüncü forvetim ortalamayı indirdi yüz onlara. Orta saham yüz yirmi dört, yüz yedi, yüz beş. Düştü yüz onlara. Defans attım yüz yirmi, yüz altı, yüz altı, yani her ay her bakımdan düşük olduğum bir yerde e, tabii ki dediğim gibi kime, ne zaman, nasıl bir formasyon yapacağınızı bilirseniz gerisi hikaye olur. Ligdeki tüm kardeşlerimize de selam olsun. Hani dediğim gibi tabii oyun şansı da önemli. Burada mesela e, lidersek boşuna değil. Burada tabii ki çok değerli menajerler var.
Ee, ne bileyim burada Real Madrid'le şöyle söyleyeyim. altmış dokuz puanında kaldıysak boşuna değil. Kırmızı kartlar falan çok var. Çok anormal bir lig. Bak yüz doksan dört param var, harcamam bile. O derece. Vazgeçtim oradan. Ee, O S M Central'in kurmuş olduğu turnuva vardı. Maalesef saatimi kurmadığım için maçı kaçırdım ama şans benden yana olmuş cidden. Berabere bitmiş. Çok güzel, yani benim açımdan güzel. Ee, Barış açısından kötü olmuş. Gördüğünüz gibi e, altı şut atmışız. Deplasmanda yüzde otuz. Ya dediğim gibi benim mağlup olmamam çok büyük bir şans. Çünkü ben takım falan kurmadım. Saati yanlış yapmışız. Ben hatta e, bu yine bu turnuvada olan ekip arkadaşlarımdan e, olan kardeşlerimiz varken var, e, yolladığında şaşırdım. Hayırdır ne sonucu falan diye. Maalesef bitmiş. Olsun, sağlık olsun, hiç sorun değil. Evet, şimdi gelelim dört iki üç bir Mayıs güncelli taktiğimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bu arada WhatsApp grubum bayağı aktif. WhatsApp grubuna sizi eklememi istiyorsanız katıl tuşuyla platin üyelik almanız lazım. Her ay boyunca platin üyeliği YouTube şey yapıyor, sizden ödeme alıyor ve e, ben de sizi WhatsApp grubuna alıyorum. Platin üyeliğin de şey, inanın elli T L para bile değil. Sadece çorbada sizin de tuzunuz olsun, beraber bir etkileşim olsun diye e, platin üyelik var. Yoksa yani dediğim gibi benim o kadar da e, anormal bir kazım. Zaten yüzde otuzunu da YouTube kesiyor bu paranın. E, insanlar maalesef çok para veriyormuş gibi elli T L için e, sanki dünya yapmış gibi hareket ediyorlar bazıları. Allah'tan öyle insanlar şu an aramızda yok. Zaten direkt üyeliklerini iptal ettiriyor. E, cins cins insanlar da var maalesef. Ha, kulakları çınlamasın, bir benden uzak olsunlar. Ee, dediğim gibi katıl tuşuyla da WhatsApp grubuna katılabilirsiniz. Evet. Şimdi gelelim dört iki üç bire. dört iki üç birde şöyle geldik. Sildik burayı. dört iki üç birde ofansif orta sahamız çok değerli ve önemli. <clears throat> İki yönlü orta sahalarımızı bu şekilde koyabilirsiniz. Buraya defansif orta sahanızı koyabilirsiniz. Kanatlara ise ofansif orta sahalarınızı koyduğunuzda buraya illa sağ kanat, sol kanat, orta saha koymanıza gerek yok. En iyi forvetinizi ileri koyacaksınız. Şöyle koyalım. Forvetteki yani bu itmanlı olduğu için koyamıyorum. Hatta ha, koyabiliyormuşuz ya, dur. O zaman şöyle yap ama. Bu dizilimimiz gayet iyi ama şu yetmiş dokuzluk oyuncu tabii ki dengeyi bozuyor. Onu saymayın. Ama onun harici hatta şöyle kaldıramıyoruz mu onu? Kaldıramamışız. Tamam. Bir daha silelim.
Ee, kim vardı? Gel abi. Evet, ofansif orta sahaları bu şekilde kanatlara koyabiliyorsunuz. En iyi forvetinizi ileri koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi hücumu yüksek olan stoperinizi sağa, sola, öbür sağ bekimize koyduktan sonra en doğru seçim, seçimimizi yaptık. Dizilimiz bu şekilde olacak. Geldik formasyonumuza. Çok güzel bir formasyonumuz var. Ee, sarı, mavi, yeşil. Hatta tamam, sarı, mavi, yeşil hakem de çok agresif. Diğerlerinde agresif, kıpkırmızı hakem de normal oynamanızı tavsiye ediyorum. Yaparsınız yapmazsınız seçim size ait. Bilginiz olsun. Tavsiyem bu şekilde. Evet. Formasyonumuz otuz beş geride karşıla baskımız. Stilimiz defansif otuz beş yine. Burada da yüksek hızla paslaşma altmış beş olacak. Offside tuzağı kapalı olacak. Rakip neyle gelirse gelsin alan markajı oynayacağız. Orta sahada defansa yardım edecek. Dediğim gibi hakemi size bıraktım. Sarı, mavi, yeşilde yüzde yüz çok agresif kullanın. Çok nadiren yapacak bir şey yok. Kırmızı kart yeseniz de oyunda bunlar var. Gördüğünüz Real Madrid'de beş altı atacağım adama. Gittim yenildim kendi. Bu oyunda var. Bu oyunda kırmızı kartı kabullenmiyorsan oynama. Çok nettir. Biz de isyan ediyoruz. Biz de siniriz. Biz de yiyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet. <clears throat> Özel arkadaşlarımı da tabii ki unutmuyorum. dört iki üç bir kale görünce vur. Orta saha defansa yardım. otuz beş otuz beş altmış beş şeklinde formasyonumuz var. Orta saha defansa yardım etmeli bu formasyonumuzda. Ee, burada arkadaşlar iki rank düşük olduğumuzda ev sahibiyken özellikle iki ranktan tutun da beş altı ranka kadar güzel sağlam menajerlere karşı, defansif gelenlere karşı, özellikle defansif gelenlere karşı oynamanızı, hatta e, direkt dört üç üçlere karşı bence dört üç üç, dört dört iki, dört dört iki tak Mayıs güncellimi kullanabilirsiniz ama defansif taktiklere karşı özellikle kale görünce vur, kontratak ve uzun top gibi taktiklerle gelen oyunculara karşı iki rank düşükten beş rank yükseğe kadar ev sahibiyken deplasmanda yine iki rank düşükten tutun da beş altı rank, altı ranka kadar baz alın. Yüksek olduğumuz defansif özellikli gelen oyunculara yapabilirsiniz. Peki dört üç üçleri ne zaman yapmalı? iki rank düşük olduğumuzdan üç, iki üç rank evde veya deplasmanda bunu kullanabilirsiniz. Güzel bir formasyon. Yani dediğim gibi mesela rakipten beş rank üstünsün, ev sahibisin. Neden dört iki üç bir yapasın? dört üç üç varken. Deplasmanda beş altı rank yükseksin. Neden dört iki üç bir yapasın diye soruyorum. Cevabını buyurun yorumlara bekliyorum.
Formasyonumuz bu kadar. Gayet güzel bir formasyon, basit bir formasyon. Sadece kime, ne zaman, niçin yapılmalı burayı anlayın. Anladığınız gibi defansiflere daha böyle hard olan bir taktik. Özellikle dediğim aralıkları güzel dinlersen yüzde doksan puan ve puanlar alırsın. Like at, takip et, paylaşmayı unutma. Ben Hamza Ayaz. Yeniliklerle gelmeye, taktiklerle gelmeye devam ediyoruz. Bu arada soru cevap şeklinde olan canlı yayınlarımız var. Bundan sonra O S M canlı yayınlarını bir gün yapacağım, bir gün ara vereceğim. Bir gün F M yapacağız, bir gün ara vereceğim. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Ve en azından her bölgemizin etkileşimi de devam eder. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Abone olmayı unutma. Hadi eyvallah.